Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugünkü Roblox videomuzda arkadaşlar, burada tabletten bildirim geldi. Bugünkü Roblox videomuzda arkadaşlar tabii ki de kodlardan bahsedeceğim. İlk olarak ama bir tane kod var arkadaşlar. Diğer kodlar geçersiz. Bu şöyle 8 digits of şöyle visits yazdığımızda geliyor. Gönder diyorum, doğrula diyorum ve kod redeem it diyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kod geliyor size. Bu arada arkadaşlar ben tabletten çektiğim için bakın 152 bin gördüğünüz üzere size para veriyor. Çünkü az önce benim 150 yani 117 bin cash'im vardı arkadaşlar. Video azıcık kısa oldu, o yüzden azıcık araba sürelim hemen. Arkadaşlar video bu kadar da kısa olmasın yani arkadaşlar. Azıcık araba sürelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane koddan size bahsettim arkadaşlar. Bu oyunun adını açıklamaya koyacağım. Zaten VEHİCLE Legends dedim arkadaşlar. Ama yine de oyunu koyacağım yani arkadaşlar açıklamasını. Siz de Roblox'ta bunu yazarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yalnız çok kötü döndü arabamız. Hemen sürmeye devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar daha çok Roblox videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 2 beğeni gelirse arkadaşlar yeni bir Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Yeni bir yararlı Roblox videosu çekeceğim daha doğrusu. Yine bir kod olsun falan. Zaten arkadaşlar bir tane oyunda kod falan bulduğumda ben direkt size söylüyorum. Arkadaşlar. Bu arada zaten şöyle arabamıza sürelim derken tamam. Bu arada arkadaşlar bu araba galiba 90 bin liraydı. Aynen 90 bin liraydı arkadaşlar. Yani arkadaşlar diğer kodlar falan çalışmıyor. Ben sadece bir tane kod bulabildim. Arkadaşlar onu da araştırdım falan. İşte yani arkadaşlar bu kadar 8 digits of visits arkadaşlar. Yani size bayağı bir para veriyor. Galiba 40 bin falan bir para veriyor size. Ya da 50, yani 50 bin falan ya da yani işte bir miktar para veriyor ama böyle yani bayağı bir fazla para veriyor yani arkadaşlar. Param benim 117 bindi. Dönelim hemen. Ondan sonra gayet hızlandı arkadaşlar yani. Bir miktar para veriyor size. Ondan sonra rahatlıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar azıcık oyundan da bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar siz araba sürüyorsunuz. İşte ondan sonra para geliyor arkadaşlar. Araba sürüyorsunuz. Sol altta para var değil mi? 156.386 şu an.
Araba sürecek size para veriyor. Ondan sonra bu paralarla yeni arabalar alıyorsunuz. Yeni arabaları nereden alacağım diye sorarsanız şuradan hemen fren yapalım. İnelim abi aramadan. Bu arada arkadaşlar tabletten de inmek falan biraz zor oluyor. Evet, şu kapıdan hemen indim. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Şöyle hemen devam edelim. Burada gördüğünüz üzere araçları buradan alın diyor. İşte istediğinizi alıyorsunuz. Öyle güzel güzel arabalar var. İşte Lamborghini olsun, şöyle şu olsun falan. Gayet güzel arabalar var. İşte bunları araba size para geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.